Fransa, araç plakalarında köklü bir değişikliğe hazırlanıyor. 2026 yılının ilk çeyreğinden itibaren ülkedeki geçici WW plakalar artık tamamen pembe renkte olacak. Bu yeni uygulamanın amacı, trafikte geçici plaka taşıyan araçların yani yeni alınan, ithal edilen veya test aşamasındaki otomobillerin kolayca ayırt edilmesini sağlamak. Fransa'da halihazırda 460 binden fazla araç, 4 ila 6 ay geçerliliği olan WW plakalarla trafiğe çıkıyor. Bu plakalar, aracın kalıcı ruhsatı henüz hazırlanmadığında veriliyor. Ancak mevcut gri-beyaz renkli tasarımlar, kalıcı plakalarla neredeyse aynı göründüğü için trafik kontrollerinde karışıklığa yol açıyordu. Yeni pembe plakalar, üzerinde son geçerlilik tarihiyle birlikte tasarlanacak. Bu sayede polis ve jandarma ekipleri, süresi dolmuş geçici plakaları anında tespit edebilecek. Ulaştırma Bakanlığı, bu adımın hem denetim süreçlerini hızlandıracağını hem de trafikte şeffaflığı artıracağını açıkladı. Mevcut sistemde, WW plaka kombinasyonlarının sınırlı olması nedeniyle bazı numaralar kısa sürede yeniden tahsis ediliyor. Bu da bazı sürücülerin yanlışlıkla ceza almasına yol açıyordu. Yeni renkli plaka sistemiyle bu karışıklığın tamamen ortadan kalkması hedefleniyor. Reformun 2026'nın ilk çeyreğinde yürürlüğe girmesi planlanıyor. Fransız yetkililer, pembe plaka uygulamasının başarıya ulaşması halinde diğer Avrupa ülkeleri için de örnek bir model olabileceğini belirtiyor. Bu değişiklik, Fransa'nın modern, dijital ve güvenli ulaşım sistemi vizyonunun bir parçası olarak değerlendiriliyor.